İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh'ten İhya-ı Ulumuddin. 3. Cilt, 3. Kitap. Mukaddime ve 1. Beyan. Mukaddime. Hamd Allah'a mahsustur. O Allah ki azamet ve yükselmesinde celal sıfatı ile tekleşmiştir. Hamde layık O'dur. Noksan sıfatlardan takdis, tesbih ve tenzih O'na mahsustur. Kaza ve kudretinde, hikmet ve takdirinde adl ile kaimdir. Nimeti bahşettiği kimselere fazlı çoktur. Her türlü tehlikelerde kuluna kefil olmuş ve kulunu korumayı üzerine almıştır. Kuluna bütün ihtiyaçlarından fazla ve belki umduklarından ve hatrına gelenlerin de üstünde inam eden O'dur. Kulunu irşat ve hidayet eden, onu öldürüp diriltecek olan, hastalığına şifa veren, zafiyetinde kendisini kuvvetlendiren, taatine ve rızasına kendisini muvaffak kılan da O'dur. Helak olmaktan onu himayesine alıp koruyan, yemek içmekle hayatını idame ettiren, aza kanaati tevfik eden ve şevketini kıran ve kişiyi nefsin şerrinden koruyup Rabbine ibadet ettirmekle takva mertebesine ulaştıran da yine o Allah'tır. Yine bu sayede nefis şehvetini kıran, onu nefsin şerrinden koruyup Rabbinden korkutup ona ibadet ettiren yine O'dur. Bütün bu iptilalar kişiyi bir imtihandır. Daha doğrusu kendini kendine tanıtmaktır. Allah'ın emirlerine sarılıp sarılmayacağı, yasaklarından kaçınıp kaçınmayacağı, Allah'ın emirlerine mi yoksa nefsin arzularına mı uyacağını denemek için bunları vermiş olan Allah'a hamd ederim. Salatu selam onun şöhretli kulu ve şerefli peygamberi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Öyle bir salat ki o salat onu Allah'a yaklaştırır ve Allah katında mevkiini yükseltir. Derecesini âli eder. Salatu selam onun neslinden ve akrabalarından olan iyiler, hayırlı olan ashab ve tabiinin üzerine de olsun. Bundan sonra bilmiş ol ki, insan için en büyük tehlike mide şehvetidir. Adem aleyhisselam ile Havva aleyhisselamı karar yeri olan cennetten çıkartıp, zillet ve meskenet yeri olan dünyaya indiren mide şehvetidir. Bir ağacın meyvesini yemekten men edildiler. Fakat şehvetleri galebe çaldı.
Ondan yediler ve bu yüzden elbiseleri sırtlarından soyuldu, çırılçıplak kaldılar. Bütün bu şehvetlerin, dert ve afetlerin kaynağının mide olduğunda şüphe yoktur. Zira ferç şehveti ve evlenme arzusu midenin şehvetine bağlıdır. Yemek ve evlenmek arzusu da insanı bol yiyecek ve bol kadın elde etmeye vesile olan mal ve mevki teminine teşvik eder. Mal ve serveti çoğalma arzusu da muhtelif cehalet ve ahmaklıklara ve çeşitli çekememezlik ve hasede yol açar. Sonra bunlardan insanlar arasında riya, böbürlenme ve övünme ve kendini beğenme gibi hastalıklar baş gösterir. Bu hastalıklar kin ve çekememezliği, husumet ve düşmanlığı doğurur. Sonra bu hastalıklar insanları taşkınlığa, haksızlığa ve açık günahlara sevk eder. Bütün bunlar mideyi ihmalin ve bu ihmalden meydana gelen mide dolgunluğu ve tembelliğinin neticesidir. Şayet insan açlık ile nefsini yense ve şeytanın yollarını daraltsa, Allah'a itaate bağlanırdı da, boş gösteriş ve azgınlık yollarına sapmazdı. Dünyaya meyledip onu ahiret üzerine tercih etmez ve dünya için mide şehvetinin bu dereceye vardıracak azgınlıkta olduğunu bildikten sonra, bu tehlikeye düşmemek için onun afet ve gailelerini açıklamak ve mide ile ne şekil mücahede etmek gerektiğini bildirmek, mücahedeye teşvik için de mücahedenin faziletini anlatmak gerekir. Ve mide şehvetine tabi olan ferç şehvetini de şerh etmek icap eder. Şimdi biz Allah'ın yardımı ile bütün bunları birkaç fasılda size izah edeceğiz. Birinci fasıl aç kalmanın faziletini, ikinci fasıl faydalarını, üçüncü fasıl mide şehvetini kırmakta yemeği azaltmak ve geciktirmekle hasıl olan riyazet usulünü, sonra insanların ihtilafı sebebiyle açlığın hikmeti ve faziletinin ihtilafını, sonra şehveti terk etmekte riyazet usulünü, sonra göz, mide ve ferç şehvetlerine uymayanların faziletlerini anlatacağız. Birinci beyan, açlığın fazileti ve çok yemenin zararı. Bu hususu ifade eden hadisler. Açlık ve susuzluk ile nefsinize karşı cihat açın. Zira bu husustaki mükafat, Allah yolunda cihat edenin mükafatı gibidir. Ve Allah katında açlık ve susuzluktan daha sevimli bir amel yoktur. Midesini dolduran kimse, melekût alemine yükselemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, insanların en faziletlisi kimdir diye sorduklarında, iki cihan güneşi, yemesi, gülmesi az olup, setre avret ile kifayet eden kimsedir buyurdu. Amellerin en üstünü açlık, nefsin zilleti ise sof giymektir.
Giyiniz, yiyiniz, içiniz fakat midenizi yarıya kadar doldurunuz. Zira az yemek nübüvvetten bir cüzdür. Tefekkür ibadetin yarısı, az yemek ise ibadetin ta kendisidir. Kıyamet günü Allah katında en üstün mevkiye sahip olanınız, en çok aç kalanınız ve Allahü Teala'nın azametini tefekkür edeninizdir. Allah katında en sevimsiz olanınız da çok yiyip çok içen ve çok uyuyanınızdır. Beyhaki'nin mudal bir isnat ile Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi arzusu ile aç kalır, karnını doyurmazdı. İbni Adi radıyallahu anh'ın rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala dünyada az yiyip az içen kimselerle meleklere karşı övünür. Allahü Teala meleklere, şu benim kuluma bakın, onu dünyada yemek içmekle iptila ettim. O sabretti ve onları terk etti. Şahit olun, terk ettiği her lokma için cennette ona bir derece veririm buyurur. Çok yiyip çok içmekle kalplerinizi öldürmeyiniz. Zira kalp bir ekin tarlası gibidir. Fazla su basınca tohumu keser ve çürütür. Ademoğlunun doldurduğu kapların en kötüsü midesidir. Mutlak yemek zarureti hasıl olunca mideyi üçe bölmeli. Bir kısmını yemek, bir kısmını su ile doldurmalı. Bir kısmını da daima boş bulundurmalıdır. Hatip Zühd, Üsame bin Zeyd radıyallahu anh ve Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği uzun bir hadiste açlığın kıymetini şöyle anlattı. Kıyamet günü insanların Allah'a en yakın olanları, dünyada uzun müddet aç, susuz ve mahzun kalanlardır. Hakiki alim ve muttakiler, halk arasına girdikleri zaman varlıkları, kayboldukları zaman yoklukları bilinmez. Çünkü aranmazlar. Yerin genişliği onları bilir ve göklerin melekleri onları kuşatır. İnsanlar dünya nimetinden zevk alırken, onlar Allah'a itaatten zevk alırlar. İnsanlar yumuşak döşekler üzerinde yatarken, onlar alınları ve dizleri üzerinde dururlar. İnsanlar Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sünnet ve ahlakını kaybettikleri zaman, onlar onu muhafaza ederler. Onlardan biri öldüğü zaman yeryüzü onlara ağlar. Bunlardan bulunmayan bir belde halkına Allah gazap eder. Köpeklerin leşe hücumu gibi onlar dünyaya hücum etmezler. Yemeğin azını yer, elbisenin yırtığını giyerler. Üst başları tozlu, saç ve sakalları karışıktır. Bunları görenler hasta olduklarını sanırlar. Halbuki onlarda hastalık yoktur. Bazıları bunların delirip akıllarını kaybettiklerini sanırlar. Halbuki akılları başlarındadır. Onlar kalp gözleri ile Allah'ın emirlerine baktı ve dünya sevgisini içlerinden attılar. Dünya adamları nazarında onlar akılsız olarak dünyada dolaşmakta iseler de, Hakikat şu ki, insanlar akıllarını kaybedip hayretlere düşecekleri zaman onların akılları başlarında olacaktır. Ahiret şerefi onlar içindir. Ya Usame, onları hangi memlekette görürsen bil ki onlar o belde halkının emanıdır. Onların bulundukları memlekete Allahü Teala azap etmez. Yeryüzü onlarla ferahlanır. Cebbar olan Allahü Teala onlardan razı olur. Onları kardeşlik edin ki onların sayesinde kurtulmuş olasın. Şayet gücün yeterse aç ve susuz ölmeye gayret et. Açlık ve susuzluk sayesinde şerefli mevkilere ulaşır, peygamberlerle birleşirsin. Bedeninden ayrılan ruhun ile melekler sevinir ve cebbar olan Allahü Teala sana rahmet eder. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yün giyiniz, paçaları sıvayınız, midenizi yarıya kadar doyurunuz ki bu sayede göklerin esrarına vakıf olasınız. İsa aleyhisselam havarilerine, ey havarilerim, midelerinizi acıktırın, bedeninizi süslü elbiselerden soyunuz. Ancak bu sayede kalpleriniz Allah'ı görür, demiştir. Bu ifade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de rivayet edilmiştir. Ravisi Tavus'tur. İbni Ebid Dünya'nın Mekaidüş Şeytan adlı eserinde mürsel olarak Ali bin Hüseyin radıyallahu anh'tan rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şeytan Adem oğluna kanın damara hululü gibi hulul eder. Onun giriş yollarını açlık ve susuzlukla daraltın. Tok karnına yemek baras yani miskinlik ve alalık hastalığı getirir. Mümin bir kaptan yer, karnını doyurur. Münafık 7 kaptan yer. Yani münafık, müminin 7 misli fazla yer ve yemek şehveti onun 7 mislinde olur ki, mia şehvetten kinayedir. Zira kap yemeği içine aldığı gibi yemeği kabul eden de şehvettir. Yoksa münafığın yemek kabı müminin yemek kabından fazladır demek değildir. Hasan-ı Basri'nin rahmetullahi aleyh, Ayşe radıyallahu anh'ın rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennetin kapısını çalmaya devam ediniz ki kapı size açılsın. Hazreti Ayşe radıyallahu anh bu kapıyı nasıl açalım deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açlık ve susuzlukla buyurdu. Rivayete göre henüz buluğa ermek üzere olan Ebu Cuheyfe radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin meclisine girmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geğirmeni azalt, yani az yemek ye. Zira kıyamette en çok aç kalacaklar Dünyada karnı çok doyanlardır buyurdu. Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anh rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kere olsun midesini alabildiğine doldurmamıştır. Onun açlığına dayanamayıp ağladığım da olurdu. Elimle midesini mesheder ve anam babam size feda olsun. İhtiyacını def edecek kadar dünyalık temin etsen ne olurdu derdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, benim arkadaşlarım olan ve benden önce gelip geçen büyük peygamberler bu gördüğünden daha zor vaziyetlere dayandılar. Devamlı sabrettiler ve Rablerine bu hal üzere ulaştılar. Allahu Teala sevaplarını çoğalttı ve gelişlerinde onlara ikram etti. Ben bolluk içinde yaşarsam yarın Allahü Teala'nın derecemi onların derecesinden düşük yapmasından utanırım. Şu sayılı günlerde sabretmek, yarın ahiret nasibimin noksan olmasından benim için daha sevimlidir. Arkadaşlarıma ve kardeşlerime ulaşmaktan daha sevimli bir şey benim için olamaz, buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh devamla diyor ki, bu konuşmamızdan sonra bir hafta yaşamamıştı. Hazreti Fatıma radıyallahu anh bir parça ekmekle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. İki cihan güneşi bu ekmek parçası nedir diye sordu. Hazreti Fatıma radıyallahu anh, kendi pişirdiğim ekmektir. Size bir parça getirmeden canım rahat etmedi dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kızım dikkat et. 3 günden beri babanın ağzına giren ilk lokma bu senin getirdiğin ekmektir buyurdu. Müslim'in Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ebediyete göçünceye kadar devamlı olarak 3 gün peş peşe ehli beytini buğday ekmeğiyle doyurmamıştır. Yine bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünyada açlık çekenler onlardır. Ahirette tok olanlar, Allah'ın en çok buğz ettiği kimseler, midelerini tıka basa doldurup mideleri bozulan kimselerdir. Canı çektiği halde bir lokmayı yemeyen kimse için o lokma cennette bir derece olur. Bu hususla alakalı asar. Hazreti Ömer radıyallahu anh, oburluktan sakının. Zira çok yemek, hayatta hammallık, öldükten sonra da pis kokudur demiştir. Şakiki Belhi, ibadet bir sanattır, dükkanı halvettir, aleti ise açlıktır demiştir. Lokman oğluna, oğulcağızım, mide dolunca tefekkür uyur, hikmet lal olur ve aza ibadetten tembelleşir dedi. Fuzayl bin İyad kendi kendine, neden korkuyorsun yoksa aç kalmaktan mı korkuyorsun? Sen nesin ki? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı bile aç kalmışlardır derdi.
Hasan-ı Basri Hazretlerinin muasırı olan Kehmes de şöyle derdi: Allah'ım beni aç bıraktın, çıplak bıraktın, gece karanlığında ışıksız bıraktın da beni hangi sebeple bu dereceye yükselttin? Fethi Musuli'nin hastalığı ve açlığı çoğaldığı zaman şöyle derdi: Allah'ım hastalık ve açlıkla beni iptila ettin. Dostlarına böyle yaparsın. Senin bu inamına ben hangi amel ile şükredeyim? Malik bin Dinar anlatıyor. Muhammed bin Vasi Hazretlerine, Ya Eba Abdillah, başkasına muhtaç olmaktan kendini koruyacak nafakası olana müjde olsun dedim. O da bana, Ya Eba Yahya, Allah'tan razı olduğu halde aç olarak akşamlayan ve yine aç olarak sabahlayan kimseye müjde olsun diye cevap verdi. Fuzayl bin İyaz münacatında, Allah'ım beni ve aile efradımı aç bıraktın, gece karanlığında ışıksız koydun. Bütün bunları velilerine ve dostlarına yaparsın. Acaba ben hangi cihetten bu mevkiye nail oldum demiştir. Yahya bin Muaz, Allah'a rağbet edenlerin açlığı ikaz, tevbe edenlerin açlığı tecrübe, müçtehitlerin açlığı keramet, sabredenlerin açlığı siyaset, zahitlerin açlığı ise hikmettir derdi. Ebu Süleyman Darani, akşamleyin bir lokma az yemek benim için bir gece ibadetten daha sevimlidir. Açlık Allah'ın hazinelerindendir. Allah dilediği ve sevdiği kimselere açlığı verir, demiştir. Sehl bin Abdullah Tüsteri, 20 küsür gün yemediği ve bir dirhem ile yılı dolaştığı olur, açlığa son derece kıymet verir ve kıyamet günü az yemenin mükafatını hiçbir amel karşılayamaz der ve bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyardı. Aklı başında olan kimselerin din ve dünya için insana açlıktan daha faydalı bir şey olmadığını anladıklarını, ahiret talipleri için çok yemekten daha zararlı bir şey olmadığını, hikmet ve ilmin açlığa, masiyet ve cehaletin ise tokluğa bağlı olduğunu söylemiştir. Başka bir sözünde de, helali terk etmekte arzularına muhalefetten daha makbul bir ibadet olamaz demiştir. Hadiste midenin üçte biri ancak doldurulmalı buyurulduğuna göre fazla yiyenler kendi sevaplarından yemiş sayılırlar. Sehl'e ziyadenin alametlerinden sordular. O da yememeyi yemek üzerine tercih etmeyenler ziyadeyi bulamazlar dedi. Yine Sehl bir gece aç kaldığı zaman Allah'a yalvarır ve iki gece aç kalmasını isterdi ve dediği olduğu zaman ziyadeyi bulurdu. Yine Sehl, Abdallar aç, uykusuz, sükût etmek ve yalnız kalmak sayesinde abdal olmuşlardır. Yine gökten yere inen her iyiliğin başı açlıktır, her kötülüğün başı da tokluktur dedi. Yine bu zat, nefsini acıktıran vesveselerden kurtulur demiştir. Başka bir sözünde Allahü Teala'nın kuluna teveccühü açlık, hastalık ve iptila iledir. Bununla beraber yine diledikleri bundan müstesnadır demiştir. Yine bu zat, bu zaman öyle bir zamandır ki, bu zamanda kimse necata ulaşamaz. Ancak açlık, uykusuzluk ve bütün güçleri ile çalışanlar kurtulabilir demiştir. Yine bu zat başka bir sözünde şöyle demiştir. Yeryüzünde akan sudan kana kana içip de Allah'a şükretse bile, masiyetten kurtulan olamaz. Nerede kaldı bu nimetlerden tıka basa midesini dolduranlar? Bu adam hakimin birine, nefsimi hangi bağlar ile zaptı rapt altına alayım diye sordu. Hakim de açlık ve susuzlukla onu bağla, zikre devam ve izzeti terk harareti ile onu yumuşat. Ahiret yolcularının ayakları altına koymakla da onu küçült. Dış süsü terk ile onu kır, onu töhmet altında bulundurmakla kötülükten emin kıl. Arzu etmediği kimselerle onu arkadaş et ki, bu suretle nefsinden kurtarmış olasın. Basralı Abdülvahid bin Zeyd Allah'a yemin ederek der ki, Allahü Teala ihtiyar ettiği kimseyi ancak açlık sayesinde ihtiyar ve tercih eder. Su üzerinde yürümeleri, havada uçmaları, Allahü Teala'nın onları dost edinmesi hep açlık sayesindedir. Ebu Talib-i Mekki Hazretleri de şöyle anlatıyor. Mide saz gibidir. Saz hafif, ince ve içi boş olduğu için güzel ses çıkarır. Mide de boş olduğu vakit daha güzel Kur'an okur, daha fazla kıyamda durabilir ve az uyku ile iktifa eder. Ebu Bekir Abdullah bin Müzeni Hazretleri Allahü Teala üç kimseyi sever. Bunlar az yiyen, az uyuyan ve az istirahat edendir demiştir. Rivayete göre İsa aleyhisselam aç susuz 60 sabah Rabbine dua etti. Bir gün artık hatrına çörek vurdu ve duadan vazgeçti. Bir de baktı ki çörek önüne geldi. Ekmeği görünce münacatını terk ettiği için ağlamaya başladı. Tam o sırada başı ucunda bir ihtiyar gözüktü. İsa aleyhisselam bu ihtiyara, "Ey Allah'ın dostu, ben bir münacat halindeydim.
Aklıma ekmek vurdu. Münacattan vazgeçtim. Ekmek önüme geldi. Benim için Allah'a dua et dedi. Bunun üzerine bu zat, Allah'ım seni bildim bileli hatırıma ekmek geldiyse beni bağışlama. Hatırıma bir şey gelmeden önüme geleni yerdim demiştir. Yine rivayete göre Allahü Teala Musa aleyhisselamı sırdaş olarak kendisine yaklaştırdığı zaman önce 30, sonra da 10 gün ilave etmek üzere 40 gün yemeği terk etmişti. Birinci beyanın sonuna geldik. Anlatılarda geçen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Allah azimuşan refik alaya ulaştırsın. Yine Rabbimiz bu anlatıda geçen tüm mübarek hazretlerden razı olsun. Allah Celle Celaluhu İmam-ı Gazali Hazretlerinden razı olsun. Sonraki beyanda görüşünceye dek Allah'a emanet olun.